Zuhruf suresinin 46. ayeti kerimesi. Andolsun biz Musa'yı ayetlerimizle Firavun'a ve onun ileri gelen adamlarına göndermiştik de Musa, ben alemlerin Rabbinin elçisiyim demişti. Firavun insanlara kendisinin bir ilah olduğunu ileri sürerek insanları kendisine tapındırmıştır. Bu durum karşısında Allah-u Teala Hz. Musa Aleyhisselam'ı peygamber olarak ayetleriyle, yani mucizeleriyle Firavun'a ve Firavun'un veziri Haman'a ve Firavun'un hanedanının ileri gelenlerine göndermiştir. Hz. Musa Aleyhisselam ben alemlerin Rabbinin elçisiyim dediğinde Firavun ve hanedanı Hz. Musa Aleyhisselam'a gülmüş ve onu hafife almışlardır. Çünkü Hz. Musa Aleyhisselam Firavun'un yanında büyümüştü. Bu bakımdan Firavun Hz. Musa Aleyhisselam'ın bir peygamber ve Allah'ın elçisi olacağını hayal dahi edemiyordu.